Selamlar. Herkese hayırlı günler. Bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Evet, başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve tüm silah arkadaşlarımıza bu vatanımı emanet ettikleri için ve Cumhuriyeti kurdukları için kendilerine şükran ve minnettarız. Peki bugün Özcan Emlak olarak neredeyiz? Gökçen. Evet, Tire Gökçen de harika aslan kardeşim göstersin, taş yapı, üstü de tuğla, iki katlı taş evdeyiz. Araçlarımızda gördüğünüz gibi girebiliyoruz evin önüne kadar. Şimdi evin önünde geçiyoruz. Burası 303 metrekare. Arkada bahçesi, önde evi, arkada ayrıca de bir parça daha yıkıklık bir evimiz var. Şimdi içeri geçiyoruz. Buyurun aslan kardeşim, zırtlan kardeşim, Cevat Kelle kardeşim. Merhabalar abi. Konaklanabiliyor gördüğünüz gibi. Şurada bir odamız var. Tadilat isteyen. Evet. Gel Cevat Kelle. Tavanları göster bak. Tavanların sağlam olduğu gözüksün yani. Buradan arka bahçeye çıkıyoruz ve üst kata çıkıyoruz. Cevat Kelle kardeşim benim. Şu alan, şu yıkıklık, bu yıkıklık ve şu bahçe. Gördüğünüz gibi ev parselimizin içinde. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Şapkamı çıkardım ben. Şimdi güneşe geçtiğim için bir daha takıyorum. Hava sıcak değil ama güneş biraz mahvediyor insanı. Gene de olsa. Tabii ki burası bakım istiyor. Temizlik istiyor. Girdik. Evet, burada bize büyük bir salon karşılıyor. Gördüğünüz gibi de yola bakıyor. Ana artere bakıyor. Göster Cevat Kelle. Göster kardeşim sen. Evet, burada da bir odamız daha var. Evet, gördüğünüz gibi Gökçen sakin güzel bir yer. Gökçen'de ATM, sağlık ocağı, emniyet yani jandarmamız mevcut. Her türlü ulaşımı kolay. Gerek minibüslerimizde, gerekse ESHOT'la buraya ulaşım çok çok ama çok kolay. Artı burada bir tane de lisemiz var. Artı ortaokul ve ana sınıfı da dahil ilkokulumuz var. Dediğim gibi emniyet güçlerimiz de var. Her şeyimiz burada standart. Bankamatiklerimizde her şey var. Burası, evet, burası Gökçen. Gökçen Mahallesi. Gökçen Mahallesi.